Herkese merhabalar. Bu dersimizin konusu zihinden çarpma işlemi. O zaman bu dersimizde ne yapacağız? Çarpma işlemi yaparken zihinden, yani kolay bir şekilde çarpma yapmaya çalışacağız. Peki bunun için bazı yöntemler var. O zaman ne yapalım? Hemen bu yöntemlere bir göz atalım. İlk yöntemimiz bir doğal sayı 10 ve 10'un katlarıyla çarpılırken sıfırlar yokmuş gibi çarpma yapılır ve ardından sıfırlar eklenir. Yani ne yapacağız? Şimdi ilk örneğimizde 27 çarpı 10 var. Şimdi sıfırlar yokmuş gibi işlem yapacağım. Sıfırı kapadığımda ne var? 27 çarpı 1 var. 27 çarpı 1 nedir? 27'dir. Daha sonra ne yapacağım? Sıfırını ekleyeceğim. Bir tane sıfır vardı. Dolayısıyla sıfırı ekledim. O zaman 27 çarpı 10 ne olmuş oldu? 270 olmuş oldu. Gayet basit bir yöntem. O zaman her seferinde ne yapacağım? 193 çarpı 100 var burada. Şimdi sıfırlar yokmuş gibi işlem yapıyorum. 193 çarpı 1, 193. Daha sonra 1, 2 tane sıfır var. O zaman sıfırlarımı da ekliyorum. 19.300 bulmuş oluyorum. Peki şimdi bakalım biraz daha farklılaştı. 32 çarpı 50 var. O zaman burada ne yapacağım? Yine sıfır yokmuş gibi işlem yapacağım. Yani sanki 32 ile 5'i çarpıyormuş gibi. 5 kere 2 10. 10'un sıfırı elde var 1. 5 kere 3 15. 1 de elde vardı 16. 160 buldum. Bir de burada ne vardı? 0 vardı. O zaman 0'ı da koyuyorum. Dolayısıyla 32 çarpı 50'yi de 1600 bulmuş oldum. Peki 9 çarpı 3000 var. Yine ne yapacağım? Sıfırları kapatacağım. 9 çarpı 3 kaçtır? 27'dir. 1, 2, 3 adet de sıfırımız vardı. 1, 2, 3 adet sıfırımızı koyduk. Dolayısıyla sonucumuz 27.000 çıkmış oldu. Peki ikinci yöntemimiz 5 ile zihinden çarpma. Bakalım 5 ile zihinden çarpma yapılırken sayı öncelikle 10 ile çarpılır ve sonra 2'ye bölünerek sonuç bulunur diyor. Şimdi bir sayıyı 10 ile çarpıp daha sonra 2'ye böldüğümüzde bu sayıyı aslında ne yapmış oluyoruz? 5 ile çarpmış oluyoruz. Niye? 10 bölü 2 zaten 5 değil mi? Dolayısıyla hemen bakalım zihinden nasıl çarpıyoruz. 42 çarpı 5 demiş. Ne yapacağız? Öncelikle 10 ile çarpacağız. Neyi? 42'yi. 42'yi 10 ile çarptım, ne oldu? Yani şöyle düşünün. Biz bunu zihinden yapacağız. 42 ile 10'u çarparız değil mi? Zaten burada öğrendik 10 ile çarpmayı. Hemen 420, yani sonuna bir 0 koydum 42'nin. Peki daha sonra ne yapacağım? 2'ye böleceğim. 420'yi burada 2'ye bölmek daha kolay değil mi? 4'ü 2'ye böldüm. 2. 2'yi 2'ye böldüm 1. Bir de 0 ekledim. 210. Dolayısıyla 42 çarpı 5 210 bulunmuş olur. Daha sonra isterseniz kontrol edebilirsiniz. Sağlamasını yapabilirsiniz. Peki 86 çarpı 5 var. Şimdi zihinden yapmaya çalışalım. 86'yı ne yapacağım? Öncelikle 10 ile çarpacağım. Bu ne olur? 860 olur. Daha sonra 860'ı 2'ye bölerim. 8'i 2'ye böldüm 4. 6'yı 2'ye böldüm 3. Bir de 0 var burada. Dolayısıyla sonucum ne çıkar? 430 çıkmış olur. Şöyle belirtelim.
Peki sayılarımız biraz büyümeye başladı. İşte büyük sayılarda zaten zihinden çarpmanın önemi daha iyi bir şekilde ortaya çıkacak. Şimdi 684 çarpı 5 ne yapacağız dedik? Öncelikle 10 ile çarpacağım. 684 çarpı 10 yapacağım. Ne olur? 6840 olur. Daha sonra 6840'ı ben ne yaparım? 2'ye bölerim. Peki 6'yı 2'ye böldüm 3, 8'i 2'ye böldüm 4, 4'ü 2'ye böldüm 2. Bir de 0 vardı. Dolayısıyla 3420 bulmuş oldum. Peki 124 çarpı 5'e bakalım. Hemen ne yapacağım? 124 çarpı 10 yapacağım ve 1240 bulacağım. Daha sonra ne yapacağım? 1240'ı 2'ye böleceğim. 12'nin içinde 2 6 defa. 4'ün içinde 2 2 defa, bir de 0 vardı. Dolayısıyla bunun sonucu da 620 olarak bulunmuş olacak. Şimdi 8 ile zihinden çarpma işlemine bakalım. 8 ile zihinden çarpma işlemi yapılırken sayının 3 defa 2 katı alınır. Neden? Çünkü 8 2 çarpı 2 çarpı 2'dir değil mi? Dolayısıyla 3 defa 2 katını alırız. Hemen bakalım ilk örneğimize. 12 çarpı 8 var. Yani 12'nin 2 katını aldım. İlk 2 katını. 12 çarpı 2 24. Daha sonra 24'ü ne yapacağım? Tekrar 2 ile çarpacağım. 24 çarpı 2 48. Ve 48'i ne yapacağım? Tekrar 2 ile çarparak 96'yı bulacağım. Ve bu şekilde 96'yı yazmış olacağım. Ne yapmış oldum? 3 kere 2 ile çarpmış oldum sayımızı. Şimdi 41 var. 41 çarpı 2 yapıyorum. 41 çarpı 2 82. Peki 82'yi ne yapacağım? Bir daha 2 ile çarpacağım. 2 kere 2 4, 2 kere 8 16, 164. Ve ne yapacağım? 164'ü tekrar 2 ile çarpacağım. 2 kere 4 8, 2 kere 6 12 elde var 1, 2 kere 1 2, 1 de elde vardı 3. Dolayısıyla sonuç 328 çıkmış olacak. Peki hemen 55 çarpı 8'e bakalım. 55'in birinci iki katını alalım. 5 kere 2 10, 2 kere 5 10, 110. Peki 110'u ne yapalım? Bir daha 2 ile çarpalım. 220. 220'yi ne yapalım? Bir daha 2 ile çarpalım ve ne olur? O da 440 olmuş olur. Bu şekilde kolay yoldan yapıyoruz. Peki 102'yi 8 ile çarparken ne yapıyoruz? Yine öncelikle 2 katını aldım. 2 katı nedir? 204'tür. Peki 204'ü ne yapalım? Bir daha 2 ile çarpalım. O da nedir?
408'dir. Daha sonra ne yapacağım? 408'i bir daha 2 ile çarpacağım. 2 kere 8 16. 2 kere 0, 2 kere 0 0 elde var. 1 de 2 kere 4 8. Dolayısıyla ne olmuş oldu? 816 olmuş oldu. Bu şekilde 8 ile zihinden çarpmayı da yapmış olduk. Şimdi sıra geldi 9 ile zihinden çarpma işlemine. 9 ile zihinden çarpma işlemi yapılırken sayı önce 10 ile çarpılıyor. Daha sonra sonuçtan sayının kendisini çıkarıyoruz. Peki o zaman biz zaten 10 ile çarpmayı biliyoruz. 24 çarpı 10 yapıyorum o zaman burada. 24 çarpı 10 240. Daha sonra ne demişti? Sonuçtan sayının kendisi, yani bu çıkarılacak. Yani 240'tan 24'ü çıkarıp sonucu bulacağım. 0'dan 4 çıkmaz, buradan bir onluk aldım. 10'dan 4 çıktı, 6 kaldı. Burada 3 kalmıştı. 3'ten 2 çıktı. 1 kaldı ve ne olmuş oldu? 216 bulmuş oldum. Yani ne yapıyorum? 10 ile çarpıyorum. Daha sonra sayının kendisini sonuçtan çıkarıyorum. Peki 66 çarpı 9 var burada. 66'yı öncelikle 10 ile çarpıp 660 buluyorum. Daha sonra 660'tan 66'yı çıkarıyorum. Yine 4 kaldı. Burada 9 kaldı, 5 kaldı ve 594 bulmuş oldum. Hemen şuraya baktım. 84 çarpı 9 var. 84'ü öncelikle 10 ile çarptım. 840. 840'tan ne yapacağım? 84'ü çıkaracağım. Yine 6 kaldı. Burada 5 kaldı. Burada 7 kaldı. 756 bulmuş oldum. 129'a baktım. 129 çarpı 9'da 129'u öncelikle ne yapacağım? 10 ile çarpacağım. 1290 çıkacak. Daha sonra 1290'dan ne yapmam lazım? 129'u çıkarmam lazım. Peki hemen bakalım. 1 kaldı. Burada 8 kalmıştı. 8'den 2 çıktı. 6 kaldı. Burada 1 kaldı. Burada da yine 1 kaldı. 1161 olarak bulmuş oldum. Zihinden çarpma işleminde diğer kolaylık sağlayan işlemlerden birisi de 11 ile zihinden çarpma. 11 ile zihinden çarpma işlemi aslında 9 ile zihinden çarpma işlemine benzerlik gösteriyor. Orada kendisini sayıdan çıkarıyorduk. Burada bulduğumuz sayıya ne yapacağız? Kendisini ekleyeceğiz. Hemen bakalım. 11 ile zihinden çarpma işlemi yapılırken sayı önce yine ne yapılacak? 10 ile çarpılacak. Daha sonra sonuca sayının kendisi eklenecek. Yani 16 çarpı 11'e bakalım. 16 çarpı ne yapacağız öncelikle? 10 yapacağız ve 160 bulacağız. Daha sonra sayının kendisi yani 16'yı buradaki sayıya ekleyeceğiz. 0, 6 daha 6, 6, 1 daha 7 ve 1 aşağı indim. 176 olarak bulmuş oldum.
Hemen bakalım 33 çarpı ne yapacağım? Öncelikle 10 ile çarpacağım. Ne buldum? 330 buldum. Şimdi ne yapacağım? 330'a sayının kendisini yani 33'ü ekleyeceğim. 0, 3 daha 3, 3, 3 daha 6, 3'ü aşağı indim. Ne buldum? 363 olarak bulmuş oldum. Yine 42 çarpı 11'de öncelikle 42 çarpı 10 yapacağım ve 420 bulacağım. Sonra bu 420'ye 42'yi ekleyeceğim. Burada yer kalmayacağı için burada yapıyorum işlemleri. 462 buldum. O zaman 462 benim kolayca sonucumu vermiş oldu. 89 çarpı 11'e bakıyorum. 89 çarpı 11'den yine ne yapacağım? 89 çarpı 10 yapacağım ve 890 bulacağım. 890'a sonra burada sayının kendisini yani 89'u ekleyeceğim. 9, 9, 8 daha 17 elde var. 1 şuraya ekledim. Ne buldum? 979 olarak bulmuş oldum. 11 ile zihinden çarpma da bu şekildeydi. Şimdi geldik 25 ile zihinden çarpmaya. 25 ile zihinden çarpma da 5 ile zihinden çarpmaya aslında benziyor. Hemen bakalım. 25 ile zihinden çarpma işlemi yapılırken sayı önce 100 ile çarpılır ve daha sonra 4'e bölünür. 5 ile zihinden çarpmada biliyorsunuz 10 ile çarpıp 2'ye bölüyorduk. Şimdi 100 ile çarpıp 4'e böleceğiz. Hemen bakalım 28 çarpı 25. Öncelikle ne yapacakmışız? 28'i hemen 100 ile çarpacağım ve 2800 bulacağım. Sonra da 2800'ü 4'e hemen böleceğim. Peki 28'in içinde 4 7 defa zaten. 7 kere 4 28. Hemen ne yapacağım? Sıfırları da ekleyeceğim ve sonucumu kolaylıkla 700 bulacağım. 44 çarpı 25. 44'ü hemen ne yapacağım? 100 ile çarpacağım. 4400 buldum. Peki 4400'ü 4'e kolayca bölebilir miyim? Evet. 4'ün içinde 4 bir defa, 4'ün içinde 4 bir defa ve sonra sıfırları eklerim. Dolayısıyla hemen 1100'ü bulmuş olurum. 160 çarpı 25. 160'ı öncelikle ne yapıyorum? 100 ile çarpıyorum ve ne buldum? 16.000 buldum. 16.000'i hemen 4'e bölerim. 16'nın içinde 4 4 defa. 4 kere 4 16 ve daha sonra 3 adet 0 var. Bu şekilde sıfırları yazarak sonucu bulmuş olurum. 284 çarpı 25 var. Hemen 284'ü ne yaptım? 100 ile çarptım. Ne oldu? 28.400 oldu. Peki 28.404'e kolayca bölebilir miyim? 28'in içinde 4 7 defa.
Daha sonra 4'ün içinde 4 bir defa ve sonra bu şekilde sıfırları koyarım. Yani ne olmuş olur? 7100 olarak bulmuş. Çarpma işlemi çarpanlardan birinin onluk ve birliklerine ayrılarak sırasıyla diğer sayıyla çarpılıp bulunan sonuçların toplanmasıyla yapılabilir. Şimdi ne yapacağız o zaman? Bunlardan birini onluk ve birliklerine ayıracağım. Örneğin 15 çarpı 12 ya. Onu nasıl yazabilirim ben? 10 artı 2 olarak yazabilirim. Dolayısıyla 15'i öncelikle 10 ile çarpıyorum. 15 çarpı 10 nedir? 150'dir değil mi? Daha sonra 15'i ne yapacağım? 15 çarpı 2 yapacağım. O da 30'dur. Sonra da ne yapıyormuşum? Bulunan sonuçları topluyormuşum. 180 olarak sonucu buluyormuşum. Yani olay ne? Olay onluk ve birliklerine ayırmak sayılardan birini. Şimdi hemen buna da bakalım. Şunu ayıralım bu sefer 20 ve 8 olarak. Şimdi ne yapalım o zaman? 20 çarpı 24. 20 çarpı 24 kolay çarpılır. Zaten sonuna 0'ı koyacağım. 2 kere 4 8, 2 kere 2 4, 480 çıktı. Peki 8 çarpı 24'e bakalım. 8 kere 4 32, 32'nin ikisini yazdım, elde var 3. 8 kere 2 16, 3 daha 19, 190. Peki hemen topluyorum. Şurada 0, 2 daha 2. 8, 9 daha 17. Elde var 1, buraya ekledim 5, 1 daha 6. Yani sonuç 672 çıkmış oldu. Peki buraya baktım. Yine ne yapalım? 30'u, 32'yi 30 artı 2 olarak yazalım. Yani 30 çarpı 17. Peki 30 çarpı 17'de ne yapalım? 0'ı hemen sona yazalım. 3 kere 7 21. 3 kere 1 3. 2 de elde vardı 5. Peki 2 çarpı 17 yazalım. O da 34'tür. O zaman bu ikisini ne yapıyorum? Topluyorum. 4, 4 ve 5. Yani sonucum 544 olmuş oldu. Peki sonuncu örneğime baktım. Hangisini ayıralım? Bu sefer de ikinciyi ayıralım. 77 çarpı ne yapalım? Bunu 40 ve 6 olarak ayıralım. 40 ve 6 olarak. Öncelikle 40 ile çarpalım 77'yi. 7 kere 4 28. 0'ı koydum. 7 kere 4 28. 7 kere 4 28. 2 daha 30. Peki bir de 77'yi ne yapalım? 6 ile çarpalım. 6 kere 7 42. Elde var 4. 6 kere 7 42. Bir de 4 elde vardı. 46. Hemen topladım. 2, 8, 6 daha 14 elde var 1, 5, 3 yani 3542 olarak bulmuş olduk.
Peki sonuncuya bakalım. Çarpma işlemindeki sayılardan en az biri çift sayı ise çift sayının yarısı ile diğer sayının iki katı alınarak çarpma işlemi yapılabilir diyor. Çünkü bir sayının yarısı alındığında diğeri de eğer 2 ile çarpılıyorsa değerler yine değişmemiş olacak ve işlemimiz kolaylaşmış olacak. Yani burada ne yapacağım o zaman? 6'yı 2'ye böleceğim. 25'te ne yapacağım? 2 ile çarpacağım. Peki 25'i 2 ile çarptım. 50. 6'yı 2'ye böldüm. 3. O zaman 50 çarpı 3 150 olarak bulunmuş oldu. Yine burada ne yapacağım? Bunu 2'ye bölelim. Bunu 2 ile çarpalım. Ne olur burada? 2 kere 4 8. 2 kere 3 6. 68 çarpı bunu 2'ye böldüğümde 7 olur. 7 kere 8 56. 7 kere 6 42. Bir de 5 vardı. 47 olmuş oldu. Bu şekilde. Peki yine burada 8'i 2'ye bölelim. 45'i 2 ile çarpalım. 45'i 2 ile çarptım. 90 buldum. 8'i 2'ye böldüm. 4 buldum. 9 kere 4 36. Bir de sıfırımız vardı. 360 olarak bulmuş oldum. Peki buraya baktım. 124'ü ne yaptım? Çarpı 2 yaptım. 4'ü de 2'ye böldüm. Bölü 2. Peki 124'ü 2 ile çarptığımda 2 kere 4 8. 2 kere 2 4, 2 kere 1 2 çarpı 4'ü 2'ye böldüm 2 çıktı. Hemen bunu daha kolay bir yöntemle çarpabiliriz. 2 kere 8 16, elde var 1. 2 kere 4 8, bir de elde vardı 9. 2 kere 2 4. Demek ki bu da 496 olmuş oldu. Dersimiz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.